Şehir Çiftçisi kanalına hoş geldiniz. Bugün on dört Mayıs. Ee, bugün hem ülke için bir seçime gidiyoruz. Aynı zamanda Anneler Günü, aynı zamanda da biz çiftçilerin günü. Ee, üç özel günü bir arada yaşıyoruz. Ama tabii biz gene bahçemizdeyiz. Ee, şimdi burada bugün itibariyle artık fideleri dikmeye başlayacağız. Fideleri dikmek için aldığımız sinyali öncelikle sizinle paylaşacağım. Bakın, ayva çiçek açtı. Eskilerin inanışına göre ayvalar çiçek açtığında fideleri dikmemiz gerekiyor bizim İç Anadolu bölgesinde. Şöyle çiçeklerini göstereyim size. Ayvalarımız çiçeklendiğine göre eskilere de uyarsak bugün itibariyle biz artık fidelerimizi dikebiliriz. Şimdi fidelerimi de göstereceğim size. Öncelikle kekikleri göstereceğim. Biliyorsunuz ben bu kekikleri şu karşıda gördüğünüz en uçtaki tepeden, yani şöyle gösterebilecek olursam şu tepeden, en uçtaki tepeden getirdim. Orası full dağ e, kekikleriyle kaplı arkadaşlar. Ve benim getirdiğim kekiklerin şu an bal arıları tarafından nasıl <laughs> yendiğini görüyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim, evet. Şimdi çim bölümümü göstereceğim. Bu taraf evin alt kısmı. Artık çiçeklerimi kendim yetiştiriyorum. Kendi tohumlarımdan biliyorsunuz. İyi de ağaçlarım falan da geçen haftaya göre yeşerdi. Şuradan itibaren çiçekler şöyle başladı. Böyle sararak devam edecek inşallah. Burası çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Elektrikli çim biçme makinesiyle biçtikçe daha da güzelleşiyor. Kayısı ağacı don vurdu. Pek kayısı verecek gibi gözükmüyor. Muhtemelen aralarda bir iki tane çıkar ama arkadaşlar çok umutlu değilim. Şimdi size daha çileklerimin son halini göstereceğim. Her taraftan çiçekler fışkırdı. İnşallah çok güzel olacak. Bu saksılar da full naneye döndüm biliyorsunuz. Bu da kirazlarım. Bu sene bol kirazım var. Ben bu meyve ağaçlarında şunu öğrendim. Bir sene ürün veremezse sonraki sene gayet güzel ürün veriyor. Böyle bir e, dengesi var bunların da. Şöyle göstereyim size. Maşallahı var. Cevizler falan da yeşerdi. Ama e, çiçeği yok.
Bu da bizim köyün cevizi, Oğuzlar. Çorum Oğuzların cevizi. Size e, ördek havuzundaki çiçeğimi göstereceğim. İnanılmaz güzel bir çiçeği var. Ya çok şaşırtıcı. Her gören hayran oluyor. Açmaya da devam ediyor. Burayı komple saracak. Öyle gözüküyor. Şeftali çiçeklendi ama bakalım verecek mi? İlerleyen haftalarda sizinle paylaşırım ben bunu arkadaşlar. E, fidelere geçmeden önce şöyle kümes tarafına doğru geçeyim. Arkadaşlar bu tavuklara proteini bol verdiğiniz zaman bunlar yumurtlar. <laughs> Geçen hafta benim tavuklarım her gün üç kere yumurtluyor. Yani günde üç yumurta veriyorlar. üç tane tavuğum var. Her biri birer adet. Siz bunlara protein oranı yüksek, güzel ve kaliteli yem verirseniz bu hayvanlar yumurtlarlar arkadaşlar. Bir de bunların korkmaması gerekiyor. Korkmaması için tünemesi gerekiyor. Tünemesi için de bunların ayağını yerden keseceksiniz benim gibi. Buraya dün sel geldi. Dün değil, cuma günü gecesi. Görüyorsunuz yine buraların halini. Hala su birikintileri duruyor. Bayağı bir e, yağmış. El arabası yarıya kadar dolmuş arkadaşlar. Ama daha önceki felakette el arabası full dolmuştu. Bakın bu da vişne ağacım. Maşallah bunda da vişne var. Bugünün yumurtalarına bakalım. Evet. Şu an itibariyle iki yumurtamız var. Az sonra biri daha yumurtlar. Şimdi fidelerime geçeceğim. Evet. Şöyle göstereyim. Bakın gübre aldım. Gübreden az az diplerine koyacağım. Dün akşam domateslerin yerlerini kazdım. Domatesleri şu gördüğünüz aralıklarla dikiyorum. Bayağı var arkadaşlar arası. Dikkat ederseniz. Aralıklı aralıklı dikiyorum. Bir metreye yakın. Burada da bir kamyon yeşil fasulye var <laughs> gördüğünüz gibi. Bunları ayırdım. Bunlar yedi veren biberleri. Ayırmak zorundaydım bunları. Evet, öbürlerinden. Burada işte sivri biberler her sene ektiğim. Ee, köy biberi, üç burunlu. Aynı zamanda bir, biraz beş on beş tane Charleston, on tane de dolma biber var. Bu domatesler kendi e, tohumlarımız. Bu Ayaş domatesi gibi bir domates, Ankara'ya özgü. Şu da benim her yıl bir avuçtan daha büyük yetiştirdiğim e, pembe domateslerin fidesi. Şu da kabak. Normalde ben kabağa beş tane istemiştim. Bunlar bana bayağı fazla olmuş çünkü kabak pek kabağa da benzemiyor. Çok kötü durumda.
Her sene böyle bir üründe sorun yaşıyoruz. Şimdi size bu e, bahçemin durumunu göstereceğim. Şu gördüğünüz kısma ben e, dikenli salatalık fidesi diktim. Tohumu diktim. Onlar herhalde bir hafta on güne kadar çıkar diye umut ediyorum. Bu gördüğünüz alan komple salatalık olacak. Şöyle. Şurada aralarda biber de koyarım muhtemelen. Şu orta üçlü domates olacak. Zaten otuz tane falan ekeceğim. Şurada da benim geçen sene kendi çeri domateslerimin tohumları çıkmış. Bunlara şans vereceğiz. Bunlar daha dayanıklı olur. Fidelerim burada. Fideleri nereden aldın diyeceksiniz. Yenikent tarafında da fide satıyorlar. Ostim tarafında da hemen hemen fideler aynı arkadaşlar. Önemli olan sizin fideyi alırken belli bir forma dikkat etmeniz. Mesela bakın şu fasulyeyi görüyor musunuz? Bu fasulyenin formu harika. E bunu kendiniz de görüp alabilirsiniz. Biberlere gelince biberi alacaksınız mesela kendiniz. Hastalığı var mı yok mu diye kontrol edip alabilirsiniz. Çoğu zaten ilaçlı. Domatesi de dikerken size gene tarif edeceğim. Şöyle şurada hatta az domatesim var, evet. Şu gördüğünüz çerilerde. Bakın en büyük hata şu gördüğünüz tüylü kısmı parmaklarıyla tutuyor insanlar. Bu bunun güvenlik alanı arkadaşlar ve burayı gömüyorlar. Bunu gömmenize gerek yok. Daha sonra isterseniz dip doldurma yaparsınız. Biberde böyle bir şeye gerek yok. Domates de biber de aslına bakarsanız çok azgın bitkilerdir. Fasulye de öyle. Ben şuraya daha önceden dip kısma kavun ve karpuzu tohumdan diktim. Biraz da bamya diktik bakalım. Bu videoda size bunu gösterdim. Bugün on dört Mayıs. Artık Ankara tarafındaki çiftçilerin fideleri dikmesi gerekiyor. Çok da fazla geç kalmayın arkadaşlar. Hani seçim meçim derken bu haftayı da atlatmayın. Çünkü fidecilere çok fazla giden yokmuş bu dönemde. Fideciler herkes seçimi bekliyor dedi. Enteresan bir şekilde seçimle normalde biz çiftçilerin ee, bir bağlantısı yok. Bence bir an önce alın, bugün yarın dikin. Çok bekletmeyin arkadaşlar. Onun dışında şöyle evimi göstereyim size. Ee, gene bir şey soracaksanız altına yazabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeceğim. Benim daha önce e, fide dikimi, fide dikim dönemleri, tohum dikim, çimlendirme, sulama, bunların hepsiyle ilgili geçmiş dönem videolarım var. E, son çektiğim videonun altına o videoları izlemeden soru soruyorlar. Biliyorsunuz ben kimseye de kanalıma abone olun demedim bugüne kadar. Gene söylemeyeceğim. Ee, bir şeyi takip etmek isterseniz mesela o kişinin kanalına girip geçmiş dönem videolarına da bakabilirsiniz. Ayrıca ürünlerimi yetiştirdim. Ee, Yetiştirdiğim ürünleri paylaştığım Instagram hesabım da açık biliyorsunuz, şehir çiftçisi. Oradan da fotoğraflarını ve bazen durum falan paylaşıyorum. Onları görebilirsiniz. Şöyle bahçemden manzarayla size hoşça kalın diyorum. Bereketli olsun. Unutmayın, bugün artık dikime geçelim. Fidelerimizi toprakla buluşturalım. Hepimize bereketli olsun.